Evet, selamlar, ben Altan, bugün sizlerle birlikte Call of Duty Black Ops Cold War serimizin 9. ya da 10. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en sonraki bölümümüzde Adler'ı bizim bir tık hayat hikayemize doğru inmişti. Sanıyorum ki geçmişimize inmişti. Takibinde ise bizden birkaç bilgi koparmıştı. Ben içecek olarak yanıma soğuk kahve tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız ya da sigaranızı almayı unutmayın. Eğer işte okuldan daha yeni geldiyseniz de yanınıza yiyecek içecek bir şey hazırlayıp böyle gelebilirsiniz efendim. Şimdi bu bölümde ise en son bir yere gidiyorduk. En sonki bölümde son anlarda da bir bilgi vermiştik. Ses gitti. Oğlum soğuk mu tek diyor aman efendim. Tamam ayarladım. F10'a basmışım bak. F10'a basınca gidiyor. Bunu yeni öğrendim evet. O siktir.
Fuck me, that loosens some fillings. Light 'em up! Bad guys. Lots of bad guys.
Allah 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 Allah. Kökün. Galiba öleceğiz. Amına koyayım.
Push up, push up, go, go, go!
İşte özlenilen Call of Duty sahneleri bence bu. Allah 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 Allah. Adlı mı yazıyor orada? Atlı bir... Aa siktir. Biz bununla operasyona gittik galiba şu an. Doğru, ara sahnede bir yere gidiyorduk zaten de. Mason bu, Woods bu.
Straight ahead. RPG.
Riyad yazıyor. Atlı. Park nerede amına koyayım? Uf, <laughs> kafayı çıkartmıyor adamlar. Çok güzel. Özlediğimiz Call of Duty sahneleri ama bir şey eksik. O yüzden ben ölüp ölüp duruyorum. Bak şimdi, bakın şimdi.
AA gun straight ahead. RPG.
Ağza sigara koydum mu otomatik olarak size bir aim yükleniyor beyler. Ağza sigara koyduğunuz an otomatik olarak soundtrack alıyorsunuz. Tek olayınız ağza sigara koymanız.
Bak ağızdan sigara çıkardım, görüyor musun nasıl hemen? Bak bu kadar fark ediyor işte. Bu silah adamdır oğlum.
Mason, Woods, cover right. Bell, plant your C4. Blow that thing to shit.
Bak ağızdan sigara çıkardım, nasıl hemen kötü vuruyorum gördün mü? Hoppa. C4'ü aktif ettim. Kaçın amına koyayım, patlayacak. E dedik.
Work, Bell. Head for the church. Mason, Woods.
Ağızdan sigara çıkarınca nasıl kötü oynuyoruz görüyor musunuz?
Adler, this is Hudson. We cleared the AA guns. We need to launch these bombers.
Got one AA cleared.
You know that's not good enough. I can't risk an early strike. We only got one shot at this.
You don't think I know that? Just be ready to launch when I tell you. Contact.
Ben yolu biliyor muyum? Hayır. Ama yolu nasıl öğrenirsiniz? Yolu giderek öğrenirsiniz. Arkadan gelen o bombayı götüne alsın hocam. Beni hiç mi hiç ilgilendirmez. Yarrağı yedik bir saniye.
Take him down, quick.
Buradaki adama ne oldu lan?
Aim for the head. Aim for the head.
Koşuyormuş peş koşuyor. Amına kodumun oğlu seni.
5 minutes before all Europe goes nuclear. Pick up the pace.
Ağza sigara koymak önemli arkadaşlar.
Power's coming back on.
Bu kardeşini dinleyeceksin.
Adler, you see this?
Ağza sigarayı koyduğun an zanterek seyim.
Time, I gotta
That's a big gamble if that gun ain't cleared.
Asla kaçırmazsın.
Watch it. Heavy MG on the ridge. Hudson, start your bombing run. Copy that.
Bak onu bile vurdum da dur. Burada sigarayı kenara koyduğum için öldüm.
Power's coming back
Yok bir şey, yok bir şey.
on.
Görmedin, görmedin, görmedin. Bak duman altı oldu her yer, görmedin.
Adler, you see this?
Woods, we're running out of time. I gotta tell Hudson to launch.
That's a big gamble if that gun ain't cleared. Watch it. Heavy MG on the ridge.
Öldü.
Hudson, start your bombing run.
O da öldü.
Copy that. Get your team out of there, Adler. Those bombers won't have a chance if we don't clear that last AA gun.
O da öldü.
You better hurry the fuck up.
Kumandalarını öldürdüm.
Orders confirmed. Bombing strike imminent.
Bell, the bombers will be here any minute.
O da öldü. O da öldü. Şimdi daha iyi öldü.
Coordinates confirmed.
Tamam.
1 minute to bomb strike.
Radio towers are still booting up. We got a chance.
Ama bana kimse yardım etmezse ben nasıl koyacağım o bombayı oraya? Ben buna nereden çıkacağım?
Be advised, we are scorching earth. Clear all friendlies. Repeat, clear all friendlies.
Let's go,
Ben bunu almayacaktım silah olarak. Bir saniye ya.
We gotta go now!
Ha siktir. Ha siktir. Ha siktir. Beklemeyeceksin, kaçacaksın kardeşim. Bayağı atlar kaçtı adam. Zeki adam. Kaçar.
They did it, Mr. President.
Kumandanım.
They stopped the nukes.
Thank God.
And the CIA.
Did they get Perseus?
No, sir. His whereabouts are unknown.
And a Russian response?
Kumandanım.
Nothing yet. We're seeing signs of confusion. It's possible this was all a rogue operation. Perseus may not have been following orders from Moscow.
Well, I'll be damned. Maybe we have something in common after all.
Anladım.
We stopped him. Those towers are history. What's your situation down there? Come in. Woods, have you found them yet?
Evet. Yes, all right. All right. Momentum. Don't speak. Kalashnikov.
Take my hand, Bell.
FC, MFC, MMFC.
We did it. This is a message to Perseus.
Galiba doğru cümle kurdum.
Those that'll follow him. We don't just sit back and hope for the best.
Amına koyayım.
We'll make the best happen.
Dal lan.
This is how wars are won, Bell.
Süleyman Çakır şey efekt.
Do you have an update on Qasim Javadi?
Yeah, after capturing Qasim Javadi, we convinced him he's better off working for us rather than against us.
Geçebiliyor muyuz?
The death of Arash Kadivar opens a path for Qasim to take control of their network.
Rasim, Kasim. Geçelim.
He'll give us deeper insight into Soviet activity in the Middle East.
Allah kitap peygamber aşkına geçelim. Vallahi billahi çok sıkılmış.
And with our resources behind him, he should be able to influence regional affairs for years to come.
What about Anton Volkov?
Volkov has become a prime source of information since his capture.
Ve sözünü bozana kadar böyle pıt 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 basıyorum onu.
After interrogating him, MI6 quickly established a series of listening posts in East Berlin.
Hocam Regin Naut sigara, tamam.
They've already intercepted messages from the KGB to assets throughout the city.
Hemen bir bakayım Regin Naut diye bir sigara var mı?
We're poking holes in the Iron
Bakıyorum bir saniye. Dragon
How did the cleanup in Havana go?
Knight
We were able to recover Agent Azolay's body from the compound in Cuba.
Smoket yazayım.
President Reagan personally reached out to his family and his casket's in transit to Tel Aviv. As you know, Helen Park returned to London.
Varmış, pipo sigarasıymış ama.
She'll continue to recover from her injuries there.
Yok, yanlış yazdım, dur. Refinet yazmışım.
Afterwards, MI6 plans to give her a task force dedicated to finding Perseus.
Vegu ne it sigara.
What about the rest of the team?
They got off Solovetsky before the Soviets could send enforcers to investigate.
Ahşap sigara ağzı. Bu galiba şey ya, pipo ya.
We'll take some time to heal up, then it's back to work.
Pipo sigarası galiba bu.
We may have stopped Perseus, but his rats are still nesting all around us, thanks to the help of one alone.
Kardeş. Nereye? Saldıracağız amına koyayım.
True. We failed to hunt down Robert Aldrich and his domestic network of spies.
Nereye? Saldıracağız.
We may have to go to more extreme measures, like broad domestic surveillance.
Ayrıca Türkiye nere? Alaska diyor. Alaska ne?
Of course, you know what we have to do.
Alaska bak burada.
Not yet.
Tabi siz göremiyorsunuz. Dur. Alaska burada. New York burada. New York bir tane daha burada.
What about Europe?
Kaliforniya var burada. Abim bir saniye.
We may have saved it from being blown to Kingdom Come, but it's still stacked with Perseus's agents.
Hawaii'ye gitmek istiyorum buraya. Arizona ister misin Arizona?
There's more we could have done there if we'd had the time.
Burası hemen. Utah var. Utah'a gidebilirsin.
And Bell.
Kullanılmayan bir tane her yerde gördüğümüz 66 logolu bir yer var. Orası çok güzel. Oraya gidebilirsin. Abim dur hemen gitme bak. Artık yok var burada. Ferrari var.
Optic air. Clears the head, doesn't it?
Bak araya 51 var, hemen teleport olabiliyorsun. Tabi bak nasıl olduğunu söyleyeyim.
Bell, you made two extraordinary sacrifices to stop this.
Pıt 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 yazıyorsun. Allah'ım beni Allah şeyi yolla diyorsun. Allah'ım beni diyorsun.
One was without your knowledge.
Araya 51'e yolla diyorsun. Pat hemen oradasın.
The other, you made decision.
Ben neden gitmem? Ben şey için gitmem. Ben gitmek istedim. Farklı şeyler yapabiliyorsun ya. Bu başlangıç seti. Başlangıç seti için bunları yapabilirsin.
I just want you to know that this little thing that's happened with you and me, it was always for the greater good.
Sen beni ne yap.
You're a goddamn hero, you know that, kid.
Ortam çok karanlıktı bir anda.
Heroes have to make sacrifices.
Biri havaya sis attı galiba.
That's why when I ask you for one more, I hope you understand. It was never personal.
Siktir git. Hayır. Silah çekti. Ulan Tommy, sen de bir piçlik olduğu belliydi zaten. Senin ağzına sıçayım. Oyun bitti lan. Oyun bitti oğlum.
Aşağısına kadar ineceğim ama gerçekten oyun bitmiş olamaz değil mi ya? Çok saçma. Gerçi gayet normal. Çok gayet normal. Niye normal? Call of Duty'den bahsediyoruz. <sighs> Üzdü. Ama sanki bir görev daha olması lazımdı ya. Ben buraya not etmiştim görev isimlerini. Ya çekeceğim oyun serilerinin görev isimlerine bakarım ki arkadaşlar. Ona göre hani final mi değil mi? Bir bakacağım bir saniye. Şu an farklı bir yerdeyiz. Dur. Biraz yukarı çıkmam lazım. Biraz aşağı inmem lazım. Buldum gibi buldum. Oyunun son görevi The Final Countdown değil. The Final Countdown'dan sonra bir görev daha var. Ashes to Ashes diye aslında bir görev daha var. Depicon Player Quest diyor. O burada yok. Onu yapmamışız ama yapacak bir şey yok. Yan görevleri falan filan var. Yan görevlerini beğeniyor musunuz hocam? Yan görevlerini beğeniyor musunuz bunlar? Yan görevlerini yapmak istemedim. Yan görev çünkü önemi yok, bir şey yok. Neyse evet hocam. Oyun hakkındaki yorumlarımıza geçelim. Bana kalırsa Call of Duty Black Ops Cold War kısa süreli bir hikaye olmuş. Kısa bir film olmuş. Güzel miydi? Çok güzeldi. Güzel aksiyonlar yaşattı. Tabii ben bu yorumları çok fazla objektif yapabilecek bir insan değilim. Neden? Çünkü Call of Duty'nin son çıkan oyunlarını, yani yenilenmiş oyunlarını aslında daha doğrusu yeni bir oyun motoruyla, yeni bir sistemle oynayan ilk insanlardan biriyim. Yani ilk insanlardan biriyim derken şöyle ilk insanım. Oyunları ilk kez deneyimliyorum şu an. Oyunlar çıkalı yıllar oluyor, 5-6 yıl oluyor. Ben daha yeni yeni deneyimliyorum. Yani o açıdan baktığınız zaman çok da objektif değerlendirebileceğimi düşünmüyorum. Ha, şöyle bakarsak bu işe Şöyle hangisi lan Trabzon göreviydi? Neyse tamam, bu kalsın. Hani çok da objektif değerlendirebilir miyim? Değerlendiremem bence. Çünkü çok beğendim ben bu oyunu. Grafik açısından çok beğendim. Hikaye açısından çok kısa buldum. Daha uzun olmalıydı bana kalırsa. Yan görevlerle falan belki 8-5-10 saate çıkabilir. Çünkü çok fazla uzun süreli bir oyun oynamadım ben. 5-6 saatlik bir gameplay videosu var. Totalde. Ki biz de toplasan 5-6 saat falan oynamışızdır yani. Ama dediğim gibi daha uzun tutulabilirdi. Bence daha fazla görev sistemi olabilirdi. Bak ben Call of Duty'lerden ne istiyorum biliyor musun? Call of Duty bir tane oyun çıkarsın abi, tamam mı? 2-3 yılda bir çıkarsın bu oyunu. 20 görev olsun. Her 5 görevde bir ülke değişsin. Ve savaş eden ülkeler değişsin. Mesela Almanya ile atıyorum işte Polonya'nın savaşını yapın. Almanya ile İngilizlerin savaşını yapın. Tamam, İngilizlerle Türklerin savaşını yapın. Türklerle Bulgar'ın savaşı, Osmanlı'nın savaşlarını yapın abi. Hani savaş bulmak istedi mi bence bulabilirsin bana kalırsa. Ama benim demeye çalıştığım konu tam olarak aslında şurada başlıyor. Call of Duty Activision şöyle bir oyun yapsa beğenir misin beğenmez misin? Onu bir tartışalım isterseniz sizle. Bir 20 görev sistemi olacak, 3 yılda bir çıkacak bu oyun adı. Oyun adı ne olacak o Activision karar versin. O kadar da ben bilemem. Ama oyunda mesela 5 farklı bölümde bir, yani 5 görevde bir, 5 savaşta bir, 2 ülke değişecek ve senin yönettiğin karakter de değişecek. Sen o karaktere bağlı kalmayacaksın. O 3 yıl içerisinde bir şey çıkarsın, oyun çıkarsın. Onu da böyle yapsın. Zaten bu oyunu yapmakta ne var? Grafik açısından söylemiyorum arkadaşlar. Ya şimdi bak, bu oyunu yapmakta ne var demek küçümsemek gibi gelebilir. Ama Activision gibi oyun yapımcılarından bahsediyoruz, oyun şirketinden bahsediyoruz. Bu adamlar yıllardır bunu yapıyor zaten. Farklılık yok. Rekabet ettiği piyasa bir Battlefield falan var. Bana kalırsa. Daha fazla olması lazım. Ama dediğim gibi hikayeden çok fazla kısmışlar bana kalırsa. Yapılmaması gerekiyordu. Oyun çok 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 güzel. Grafik açısından çok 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 güzel ama hikaye açısından çok kısa, tadı damağında kalan bir oyun. Yani 4-5 saat için çok yüklü miktarda para alıyorsunuz. Dolandırıcılık oğlum bayağı bildin ya. Hani 4-5 saatlik bir ana hikayesi için gidip de işte 2000 lira, 3000 lira, 4000 lira fiyat skalasında oyun satmak bilmiyorum. Özellikle o piyasaya, yani senin oyunlarını sevip oynayan kitleye bence bu kadar fazla, ki yurt dışında da 70 dolardan satılıyor öyle bakarsın. Yani 5 saat için 70 dolar veriyorsun. Belki tamam yurt dışında 70 dolar dediğin nedir ki amına koyayım deyip parayı verip alabilirsin. Onlar için belki de 20 lira gibi bir para o. 10 lira gibi bir para o belki de. Ama yani bizim dönemimizde bizim gibi oyuncu tayfasına baktığın zaman iyili kötülü, ekonomisi iyi olur kötü olur fark etmeksizin bu oyunun neticesi ailesinden para alıp oynamaya çalışanlar da var. Var güç yoklarıyla çalışıp emek verip sistem toplayıp bu oyunu oynamak isteyenler de var. Biraz hikayeyi fazla yapsan fena olmaz ya. 10 saat yap, 8 saat yap.
Sıkıcı görevler koymak zorunda da değilsin yani. Basit görevler koymak zorunda da değilsin. Bana kalırsa. Her bölümün süresini 30 dakikadan yapsa kafi amına koyayım. Hani Activision gibi bir şeysin. Neticede çok fazla savaş oyunu yaptın. Bilirsin hangi görevi yapacağını. Bilirsin hangi ortamı hazırlayacağını. Bana kalırsa hadi bunu da yapalım böyle çıksın dediler. Bana kalırsa. Yani oyun güzelliğine güzel. Grafik açısından güzel mi? Güzel. Oynamasan çok mu şey kaybedersin? Kaybetmezsin. Piyasada bunun muadillerini görebilirsin. Bu oyunun belki muadilini göremezsin. Bu kadar kaliteli bir savaş oyunun muadilini belki göremeyebilirsin. Ama grafik açısından muadillerini görürsün. Yani grafiğini elde edecek farklı oyunlarda bulursun. İyili kötülü fark etmez. Bana kalırsa. Belki bilmiyorum. Benim yorumum belki de daha kötü. Ama dediğim gibi oyun güzelliğine güzel. Tatlı tatlı. Aksiyonu güzel. Osu güzel. Busu güzel. Ama bence yarım yamalak kalmış bir oyun. Yani devam edilebilirmiş. Hikayeye bir tık daha. Mesela örnek vermek için Lazar'ı bıraktık değil mi? Lazar'ın üzerine 3-4 tane daha görev ekleyebilirsin. Lazar'ın sıkıntısını çektiğimiz bir görev ekleyebilirsin. Yani orada Lazar ya da Park karakterlerini tamam önemli görevler ekleyeceksin. Mesela diyeceksin ki Park karakteri atıyorum. Sistemlerle uğraşıyor. Sallıyorum mesela şu an. İşte senin yol haritanı çiziyor. O yol haritasından gittiğinde normalde karşılaşacağın düşmanlardan daha az düşmanlarla karşılaşıyorsun. Böylelikle savaşların daha kolay geçiyor diyelim. Harçlı sayılır bir kolaylıkla geçiyor. Yani mesela bir yerde 3 adam olacağına 1 adam oluyor. Bir yerde 10 adamla çıkacağına 5 adam çıkıyor gibi. 10 adamın üstüne 25 adam geleceğine 15 adam geliyor gibi. Lazar karakteri mesela diyelim ki sana iyi taktikler veriyor vesaire vesaire. Şimdi sallıyorum. Çok da iyi bir bilgim yok. Ya da araziden uzman. Hani nereden çıkacağını belirliyor. Stamina falan ekle mesela. Yorgunluk ekle. Ya da ne bileyim iyi bir eğitimci. Ya fazlasıyla üstüne senaryo ekleyebilirsin. Onların eksikliğini çektiğin 3-4 bölüm ekle. Ondan sonra atları şey yap. Tek bir bölümde bizim bütün alanımıza iner adamlar farkındaysınız. Bunu bölüm bölümde yayabilirsin ki. Bence. Neyse evet. Call of Duty Black Ops Cold War serisi bizim kanalımızda da bulundu. Geldiği için çok teşekkürler. Güzel miydi? Hikaye açısından kötü, grafik açısından güzel, eğlence açısından bence fevkaladeydi. Ya zaten Call of Duty oyunları Enis hocamın da, Enis Kivezoğlu abimin de dediği gibi bir aksiyon filmi hedasında olur. O da bitti. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok Call of Duty Cold War, Call of Duty oyunlarının gelmesi istiyorsanız ben yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.